Evet, selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle çok özel bir video olacak aslında bu benim için ama ilk kez böyle bir şey deneyeceğim. Avrupa'dan, Avrupa Ligi'nden ve Şampiyonlar Ligi'nden elenen takımlarla bir takım kuracağız. Ama bunu nasıl yapacağız? Normalde aslında bunun çok kolay bir yolu var. Hani bir tane Cheat Engine diye bir program var. Bunu oyunun içinde çevrim dışı yaparak, oyununuzu çevrim dışı yaparak oradan tabii ki de kadroları ayarlayabiliyorsunuz. Hani hiç para vermeden, yani bonservis bedeli harcamadan direkt yama gibi düşün yani bunu, hani o ufak bir yamayla öyle halledebiliyorsunuz. Ama tabii ki biz öyle yapmayacağız. Bu işin biraz daha böyle zor tarafı olacak aslında benim için. Söylemek gerekirse. Oyunda da ufak böyle bir hilesi var bu işin. Ya hilesi demeyeyim de yani hani oyunun böyle bir kolaylığı var aslında, öyle söyleyeyim. Kariyer modunu ilk oluşturduğunuzda size bir seçenek sunuyorlar. Takıma kaynak sağlansın mı? Bu işte 10 milyon avrodan başlıyor. 1 milyar avroya kadar gidiyor. Yani 1 trilyona kadar gidiyor bu bütçe. Biz de 1 trilyon olmasa bile şöyle 200 milyon veyahut da 500 milyon gibi bir para aktarıp kulübe. Bununla Avrupa Ligi'nden elenen takımlarla ve sonrasında ikinci sezonda Şampiyonlar Ligi'nden elenen takımlarla bir takım kurup bu takımla Avrupa'da kupa almaya çalışacağız. Tabii dediğim gibi bu işin biraz daha işte kolay tarafı olmuş oluyor. Oyundan hani yamasız ya da böyle hani programsız olarak bakarsak bu da oyundan böyle bir işin kolaylığı oluyor. Öncelikle şunu belirteyim. Avrupa Ligi'nden elenen takımları hemen söyleyeyim. Braga var, Elfsborg var, Hoffenheim, Beşiktaş, Slavia Prag var, Malmö var, Maccabi Tel Aviv var, Karabağ, Nice, Kiev, Ludogorets ve Riga Skola var. Avrupa Ligi'nden elenen takımlar bu şekilde. Ama şöyle de bir durum var. Tabii Tel Aviv oyunda olmadığı için onu alamayacağız. Bunun üzerine, tamam mı? Şöyle elemek zorunda kalacağım çünkü şimdi ligi olmayan takımlar var. Benim bildiğim 3 tane takımın herhalde ligi var. Gerçi Malmö'nün falan da vardır ama hangi ligler onu bilmiyorum. Benim bildiğim 3 tane takımın ligi var bu oyunda. Ve hatta takımı da Avrupa Ligi'nden bir takımdan seçeceğim. O takımın üstüne kuracağız bu takımı. Braga, Hoffenheim ve Beşiktaş. Yani Süper Lig, Almanya Lig, Bundesliga ve Portekiz Ligi var. Portekiz Süper Ligi var. Beşiktaş'ta her zaman kullandığım için Gene de hani bundan önce de dedim Avrupa'da çok kupa alacağız diye ama ne Beşiktaş'ta alabildim. City'yle de bir video çektim. Onda da alamadım. Bu sefer almayı düşünüyorum ki inşallah Allah nasip ederse. Bunun için de dediğim gibi Beşiktaş'ta daha önce birkaç tane böyle video çektiğim için şu an elimizde iki tane seçenek kaldı. Birincisi Braga, ikincisi Hoffenheim. Bunun için de lig aşamasındaki en yüksek sırayı hangisi olduğuna baktım. O da Braga. Ve aslında şöyle bir durum var. Hani ligdeki takımlar anlamında da Braga bence biraz daha böyle hani Braga'nın olduğu lig yani Portekiz Ligi biraz daha böyle kolay bir lig. Yani Portekiz Ligi Almanya Ligi'ne göre biraz daha böyle kolay bir lig. Daha böyle başarılı olabileceğimizi düşünüyorum. Gerçi Hoffenheim'da da olsa olurdu ama arada gerçi bir puan var. Hani biri 25. biri 27. sırada bitirmiş Avrupa Ligi'ni. Arada sadece bir puanlık bir fark var. Portekiz Ligi'nden diyorum ama Almanya'da olabilir tabii ki de. Neyse çok hızlı bıdı etmeyeceğim. Çok fazla uzatmayalım. Ben Hoffenheim'den yana kullanacağım. Aslında Braga derdim burada ama Hoffenheim olsun, Almanya Ligi olsun. Şimdi takımım aldım. Hoffenheim'i aldık. 200 milyon avro gibi bir para da aktardım kulübe. Ve bunun üstüne zaten kulübün zaten kendi bütçesi de vardır. 70-50 milyon her neyse. Bunun üstüne zaten bütün takımı da satılığa çıkartacağım için tamam mı? Hani oradan da para gelecek. Böylece kulübün normal işte inşallah hani bunu tabii yapabilirsek yani bütçesi bir 400'ü bulacağını düşünüyorum. Bununla da işte tekrardan komple yeni bir takım kuracağız. Almanya'ya ayak bastık, Hoffenheim'a. O zaman şöyle bir oyun ekranımızı bir görelim. Evet, oyun ekranımız geldi. Şimdi asıl yapmamız gereken burada. Tamam mı? Öncelikle kadroya bir bakalım. Kadro nasıl? Adamlar ne halde? Willi Orban burada. Kramaric, Klozek, işte Chavez var. Bildiğim zaten kaç tane adam var? Yani normal duyarak tanıdığım böyle. Mesela Ozan Kabak var. Gerçekten bizim işimize yarayacak bir adam. Bu Erencan yardımcıydı. Herhalde şeyde oynuyordu sanırım bu çocuk. Bodrum'da mıydı? Bodrum'da oynuyordu sanırım. Bodrum'da mıydı? Nerede hatırlamıyorum. Mesela Erencan Yardımcı buraya gelmiş. Güzel. Yani aslında böyle Ortalama bir takım. Ne çok kötü ne çok iyi. Bu şekilde takımı bir şekilde güçlendirdik. Oyuncuları transfer ettim. Hatta şöyle yapayım aslında. Şöyle yaparsam daha iyi olur. Evet. Böyle yapınca daha iyi olur. Tamam şimdi. Beşiktaş'tan Rafa'yı, Immobile ve Muçi'yi aldık. Braga'dan Zalazar ve Victor Gomez'i aldık. Sağ bek ve orta saha. Kiev'den Şaparenko'yu aldım. Malmö'den Sid Haksan Banovic diye bir oyuncu var. Onu aldım. 6 milyona. Marcin Bulka'yı aldım. Nice'den kaleci. Leandro Andrade var. Karabağ'dan onu getirdik. Diouf Slavia Prag'dan geldi. Bu şekilde geri kalan oyuncular zaten benim gönderdiğim oyuncular. Toplamda işte ne yapıyor? 10 tane oyuncu almışız toplamda. Ve kadro dediğim gibi az önce gördünüz. Evet, ligdeki ilk maçımız Holstein Kiel'le ve 4-1 yeniyoruz. Gerçekten yani yaptığımız transferin tabii ki de buna bir etkisi olmuştur. Eminim o konuda ama bence daha çok böyle etkisi olacağını düşünüyorum. Evet, bu Frankfurt maçı gerçekten bizim için önemli maç. Hani Almanya'daki büyük takımlardan bir tanesi Frankfurt. Ve 1-1 berabere kalıyoruz. Yani iç sahada, yani bizim hani deplasmanda 1-1 beraberlik bence iyi bir sonuç. Adamlar son dakikada çevirmiş maçı 88'de. Bizim golü de Immobile atmış. Tabii dediğim gibi hani Dortmund'un ve Münih'in olduğu bir yerde bu iş çok zor olacak. Şu an hani gördüğünüz üzere hani transfer sezonunun son 10 saati içindeyiz ama artık tabii ki de transfer yapmayacağımız için giden olsa da önemli değil takımda. Biz direkt sezon sonuna gideceğiz. Artık sezon sonunda görüşürüz. Ya da bir ara transfer dönemine gidelim. Ara transferden sonra sezon sonuna gideriz tekrardan. Evet. Ocağın ikisine geldik. Sayın seyirciler, sayın izleyenler. Öncelikle ligde durumumuz şu an 11. sıradayız. 20 puan toplamışız ligde.
Düşme hattından biraz daha yukarıdayız. Allah var şimdi yani hani böyle çok iyi değiliz ama çok da kötü de değiliz. Böyle orta sıradayız şu an. 15 maç oynamışız şu ana kadar. Daha ligde herhalde oynayacağımız 18'te kendini çıkarsan 2 maç daha var. Ligin ilk yarısı için. 5-5-5. <laughs> Yani bence kötü de bir takım. Böyle çok iyi bir takım değiliz açıkçası şu an. 5 galibiyetimiz, 5 beraberimiz, 5'te mağlubiyetimiz var. 15 maçta. 24 gol atmışız, 22 gol yemişiz. Bildiğin defans çöp olmuş. Yani takımı doğru çöp hale getirmişiz açıkçası, öyle söyleyeyim. Ben hani izlerken maçlara bakarken böyle güzel diye düşünüyordum ama çok da böyle iyi değilmiş. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim, buradayım. Haziran'ın birine geldik. Öncelikle kendi fikrimi söyleyeyim. Bana kalsa hem Avrupa yolunda hem lig yolunda, hani ligi için çok bir şey diyemem şu an, pek emin değilim ligden ama Avrupa'da bence iyi ilerlediğimizi düşünüyorum. Hani böyle bir info verdim ama bence Avrupa'da iyi ilerledik. O zaman şöyle geri geliyoruz ve Hoffenheim'la ligde 8. bitirmişiz. İyi toparlamışız gene hiç değilse. Yani keşke önümüzdeki sezon hani Avrupa Kupası görsek fena olmazdı. Ama herhalde inşallah Konferans Ligi'ne gidebilirim diye düşünüyorum. İnşallah. İşte var, Konferans Ligi'ne gideriz. Ya da gidemeyebilirim, bilmiyorum. Şöyle bir bakayım. Şimdi şu ilk dördü Şampiyonlar Ligi'ne gitmiş olsa, Leipzig de Avrupa Ligi'ne giderse onun altında herhalde bir veya iki takım, üç takım da toplamda Konferans Ligi'ne gider diye düşünüyorum. Buna beraber biz de gidebiliriz Konferans Ligi'ne, bundan emin değilim. Yani kötü bir sezon olmuş aslında bizim için. Çünkü hani malum Avrupa'dan elenen takımlar biraz da Avrupa Ligi'nden elenen takımlar biraz böyle güçsüz, kuvvetsiz takımlar olduğu için artık hani <laughs> elimden bu kadar geldi. Hani anca böyle bir takım oluşturabildik. Oluşturduğumuz bir takımda da Hoffenheim'la 8. olduk ve 47 puan toplamışız. 13 galibiyet almışız. Sonradan toparlamışız ama 13'te mağlubiyetimiz var. 58 gol atıp 54 gol yemek nedir ya? 4 avarajım var.
Dortmund şampiyon olmuş. Bunun yanında Fiorentina Konferans Ligi'ni almış. Tottenham da Avrupa Ligi'ni almış. Beni eleyen Tottenham. Yarı finalde beni elediler. Hoffenheim'la yarı finale kadar çıktık. Ama ne yazık ki Tottenham'a elendik. Zaten bizim elendiğimiz takım da gitmiş Avrupa Ligi'ni almış. Buna benim de yapabileceğim bir şey yok. Şampiyonlar Ligi'ni Manchester City almış Arsenal'e karşı. Gol kralı da Harry Kane olmuş 23 golle. Bizden bir adam var mı? Kramaric 15 gol atmış. Büyük ihtimalle ki Immobile sakatlanmış. Çünkü 22 maça çıkmış. Hatta bir ara iyi gidiyordu aslında takım. Böyle galibiyetler, Avrupa'da da galibiyetler aldığımız zaman. Sonrasında ne olsa bir anda bir düşüşe geçti. Ligde de kaybetmeye başladık. Demek ki o sıra Immobile sakatlığı oldu. Kırmızı kart cezaları tabii falan vardı. Onların da eksikliği olmuştur kadroda. Asistlerde gene Dortmund'dan Guirassy var. Gol yeme maçta da Alex Remiro var Bayern'de. Bayern etmiş o. Keşke Bayern de Avrupa'da eleneydi de Remiro'yu alırdık. <laughs> Ama yok tabii, öyle bir şansımız yok. Asıl şimdi takımı buradan görebiliriz. Bizim takım asıl ne yapmış? Hoffenheim. Evet, Rafa 33 maç çıkmış. Bizim takımın en verimlisi o değil aslında ama şöyle yapalım dur. Kramaric bizim takımın en verimlisi o olmuş. 15 golle. Asist yok. 29 maça çıkmış. Ardından Immobile 22 maça çıkmış. Dediğim gibi büyük ihtimalle ki ya sakatlandı ya da yorgunluk morgunluk oynayamadı. Kramaric oynadı. O da 10 gol 1 asistlik performans sergilemiş. Rafa Silva 33 maç çıkmış. 10 gol katkısı var sadece. Bizim sonradan aldığımız yer, sezon ortasında aldığımız Trippier 15 maça çıkmış. Victor Gomez 22 maça çıkmış. Ozan 22, 20 mesela Ozan da 20 maça çıkmış. Normalde ne yapar? 34 maç yapıyor sezon. Yani ligde sezon 34 maç yapıyor. Mesela Ozan bile 20 maça çıkmış, oynamamış çok fazla.
Yani şöyle söyleyeyim aslında. Formalar bölüşülmüş. Yani şu adam bile, bunu da işte nereden almıştık? Slavia Prag'dan mı ne almıştık? Mesela bu olan bile 17 maç çıkmış. Çok fazla böyle mevkisini vermediğim halde. Bizim işte kaleci bir zaten full neredeyse sezonda maça çıkan bir Rafa Silva var 33 maçta. Bir de bizim kaleci Bulka var 32 maçta. Başka da böyle hani oynayan adam yok. Salazar çıkmış bir de 33 maça. Bu üçü. Bizim sezon bu üç adam oynamış. Ama ne yazık ki Avrupa'da yarı finale kadar geldik. Bence iyi de geldik ilk sezon için. İnşallah ikinci sezon Konferans Ligi'ne gidebiliriz. Konferans Ligi'ne gidemezsek bu kadroyla devam edeceğiz. Bir sonraki, eğer önümüzdeki sezon hiçbir Avrupa Kupası'na gidemezsek bu kadroyla devam edeceğim. O sezonda, yani ikinci sezonda bir Avrupa bileti alıp üçüncü sezonda bu sefer Şampiyonlar Ligi'nin kadrosunu deneyeceğiz. İnşallah tabii bunu becerebilirim. Yapabilirim. Ya da olmazsa belki ikinci sezon yaparız. İşte yaparız bir şeyler ya. Neyse, çok uzattım lafı. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.